Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda Sprunki diye değişik bir oyun oynayacağız.
Evet arkadaşlar bakın bunu yazıyorsunuz.
Yani ritim oluşturduğum bir oyunmuş.
Evet, yazıyorsunuz bunu. Bakın alttakine tıklıyorsunuz.
İkinciye.
Evet, ikinciye tıklıyorsunuz.
Ama bunun açılması birazcık uzun sürüyor. Yani öyle diyorlar.
Evet. Bakın şurada Sprunki diye bir şey var. Koşu oyunu yazıyor bakın.
Geri çıksana ve bekle, bir geri çık lobiye. Yok, şuradan. Şu ne? Şunu oynayalım, merak ettim bunu.
Tamam, bunu oynayalım. Biz daha önce de oynadık. Bu bir açılsın.
Açılınca biz şey yapacağız.
Evet. Evet arkadaşlar, yüklenmesine az kaldı diye çektim. Bu arada garip bir şey oluyormuş oyunda. Korkunç bir şey dönüyormuş. Neyse biz oynayalım.
Ben öyle bir şey bilmiyorum ama neyse.
Ben TikTok'ta almasın tableti.
Tablet almıyorum, ortaya koyuyorum.
Başlatalım, bu ne?
Gayet tatlış. Ben bu şu ne?
Aa, çok tatlı. Trofe.
Troll face attığımda
Ana değil.
Troll face mi bir şey yaptı oyuna?
Bu ne?
Hepsini teker teker koy. Aa! Bu korkunç değil, çok tatlı. Oha.
Neden?
Neden biz? Çok güzel bu arada kedi. Ama müzik kötü.
Bu ne?
Bu ne? Sen git be. Bu ne? Niye böyle bir şey var? Ritim oldu.
O evet, ritim çok güzel olmadı mı?
Bekle şu. Bu ne? Oha. Ne? Bu korkunç değil de. Bu ne? <laughs> Oha.
Hiç korkunç değil.
Oha. Bekle, şu ne?
Hiç korkunç değil.
Müzik sonra başlıyor ama.
Ne?
Bu korkunç değil bence. Tatlış.
Bu ne?
Bence en iyisi bu.
Evet.
Niye kapattın? Sıfırlasak mı?
Neyse.
Nasıl sıfırlanıyor? Oyuna baştan gireceğiz.
Arkadaşlar bekleyin, ben bir yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, yükleniyor. Bu arada ben tak istiyorum şu an. Takis. Tadı mükemmel. Bu arada cidden tak istiyorum. Yani size <laughs> bu videodan sonra videosunu atarım size.
Hadi yüklen artık.
Yüklendi. Bir daha böyle bir şey olmaz değil mi? Şunlarda oluyor genelde. Bu ne?
Ya yeter artık ya.
Şu en köşede oluyor genelde o. Yine biz baştan başlatalım bence oyunu.
Neyse bu kadar da anladınız siz. Spring yazınca böyle.
Ya şu en sondaki şeyde bir şey çıkıyor.
Evet.
Bu ne? Kapat.
Neyse arkadaşlar biz kapatıyoruz artık. Size şimdi
Bir sonrakinde Toca Life World ile ilgili bir vlog çekiliyoruz.
Evet.
Seslendirmen de benim. Ablam.
Evet. Ablayı Zeynişko seslendiriyor. O da benim
Bu arada Sünger Bob Horror oyununun da part 2'sini atacağız bugün.
Evet. Atacağız yani. Hiç endişelenmeyin diyeceğim de izleyen olmamış artık. Neden endişelenirsiniz? Neyse takis videosunu attıktan sonra Toca Life videosu ve onun videosunu atacağız. Artık bay bay.